Evet, burada bahsettiğimiz standart pil potansiyeli ise yani E0 pil arkadaşlar anot ve katot potansiyellerinin toplamıdır. Bu şekilde de ifade etmiş olalım. Şimdi basit bir örneğimizle devam edelim arkadaşlar. Evet. Burada bize bir tane pil düzeneği verilmiş ve bu pil düzeneğindeki pilin gerilimi nedir diye soruluyor. Çinko ve bakır elektrotlardan yapılmış tuz köprüsü şu şekilde olan bir pil düzeneği. Çinkonun batırılmış olduğu sulu çözelti çinko sülfat çözeltisi. Bakırın batırılmış olduğu çözelti ise arkadaşlar bakır 2 sülfat çözeltisidir. Bunlar bir çözeltinin içerisindedir. Şu şekilde ifade edebiliriz. Bakalım bize iki tane tepkime verilmiş arkadaşlar. Çinko tek başına olduğu için yükü 0. 0'dan artı 2'ye ne yapmış? Değeri artmış. Yani yükseltgenmiştir diyoruz. Yükseltgenmiştir. Bakır 0'dan artı 2'ye yine değeri ne olmuş? Artmış. Yani yükseltgenmiştir diyoruz. Şimdi pil tepkimelerinde bizim neyi belirlememiz gerekiyor arkadaşlar? Anot ve katodu belirlememiz gerekiyor. Bakıyorum ikisi de yükseltgenme yarı tepkimesi ise şu yorumu yapıyorum. Yükseltgenme potansiyeli, yükseltgenme potansiyeli büyük olan anottur diyorum arkadaşlar. Hemen kimya yazıyorum. Anotta yükseltgenme gerçekleşti. O zaman çinko ile yapılmış olan kabım nedir? Anot kabımdır. Katotta ise indirgenme gerçekleşir diyor. Doğal olarak burası da ne olacak arkadaşlar? Bizim katot kabımız. Dikkat etmemiz gereken yer şurası. Birinci tepkimem aynen kalırken, çünkü zaten anotta yükseltgenme gerçekleşmişti. Katotta ise indirgenme. O zaman bu tepkimeyi indirgenme yarı tepkimesine çevirmem lazım. Yani ters çevirmem lazım arkadaşlar. Eksiyle çarpmam gerekiyor. Yazalım. Çinko, çinko artı 2, 2 tane elektron, E0 değerim 0,76 volt. Bakır artı 2 ters çevrilmiş halini yazıyorum. Bakır E0 değerim ise 0,34 volt. Dikkat edin, ters çevirdiğimde işareti de ters çevrilmiş oldu. Bakır artı 2'den 0'a indirgendi. Bu durumda şunları da belirtelim arkadaşlar. O zaman çinko anot kabım, bakır katot kabım. Pil gerilimini bulmak istersek pil gerilimi neydi arkadaşlar? Anot artı katot şeklindeydi. Yazalım. E pil eşittir E0 anot artı E0 katot şeklinde. Toplayacak olursak 0,76 artı 0,34'ten E0 pil değerimiz arkadaşlar 0,1 volt olarak gelmiştir. Şu an tüm sözel soruları cevaplayabiliriz. Mesela bize sorulsun, birinci öncülde şunu der arkadaşlar. Der ki çinko, anot, bakır, katottur. Nedir? Doğrudur. Dış devrede elektronların yönüne bakalım. Dış devre şurası arkadaşlar. Elektronlar nereden nereye doğru hareket ediyordu? Anottan katoda doğru hareket ediyordu. Bakıyorum anot kabım çinko. Yani elektronların yönü nasıl olacaktır? Şu şekilde olacaktır. Elektronlar çinkodan bakıra doğru akar yorumunu yapıyorum. Daha sonra tuz köprüsünde ise arkadaşlar, tuz köprüsünde neydi? Anyonlar anota doğru akıyordu. Tuz köprüsünde hatırlayalım. Anyon, anot, katyon ise neydi? Katoda doğru akıyordu. Bu durumda bakalım anyonlar anota yani çinko kabına doğru, katyonlar ise nereye akacak arkadaşlar? Bakır kabına doğru. Evet. Basit bir örneğimizi yaptık arkadaşlar. Bundan sonra biraz daha kompleks örneklere geçeriz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım sizin için de verimli olmuştur. Hoşça kalın.